Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Deral ve Cemil yine yanımda, yine üçlü maç yapacağız.
Merhabalar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar dediler, evet. <laughs> Ne demiştin sen? Dero ne istiyordun? Hangi haritayı istiyordun?
Sıcak bölge. Var mı?
Sıcak bölge yok. Elmas kapmaca var, savaş topu var, hesaplaşma, kayan yıldızı, soygun. Hep değişiyor ya. Şu an yok. Savaş topu açalım. Bu savaş topu bu arada Cemil'in en sevdiği.
Primo'yu aldım.
Golcü Cemil'in en sevdiği.
Golcü Cemil'in en sevdiği aynen.
Ben de Daryl'i aldım o zaman.
Ben de Jesse'yi aldım o zaman. Hadi bakalım. Savaş topunda çok iddialıyız. Kaybetmeyeceğiz. Hadi bakalım.
İnşallah kaybetmeyiz.
Yani genelde kaybetmeye çalışıyoruz ama bazen çok nadir kaybettiğimiz oluyor. Çok iyiyiz dostum bu oyunda. Hadi bakalım. Ortaya şöyle bir özel güç bırakayım. Gelen indirsin. Deral acımadan yine öldürüyor adamları. Cemil topu almış gidiyor. Biz Cemil'i orada korumaya çalışalım. Biz adamlara saldıralım. Cemil gole gitsin. Güzel. Vurdum kaleye. Vurdum.
Ah, girmedim.
Aa.
Ben de olmayacak yerde öldüm ya.
Oha öldüm. Ama benim adam, o adam da öldü. Arkadaşlar golü attım aslında, görüyorsunuz.
Bekle, top kimdeyse beklesin.
Oyunda hata oldu ya.
Oraya geçeceğim.
Top içerideydi ve golü saymadı. Böyle bir şey olamaz. Neyse kalenin önünü bayağı açtık. Bu maç bizim olacak ya. Her türlü bizim bu maç.
Evet. Ya buradan o kadar açıkken dönmez mi?
Yine mi geldi?
Şunu öldürelim hadi ya. Topu sola doğru atabilirsin. Orada benim karakter var, özel güç var. Evet arkadaşlar, heyecanlı bir maç devam ediyor. Hala gol atamadık. Demin aslında gol oldu. Deral attı.
Gol. Bravo.
Deral golü attı ve 1-0 öndeyiz. Savaş topunda karşılaşma devam ediyor. Bayağı şu an eziyoruz adamları aslında. Anam bir şey geldi. Uf, ona atıyor öyle ya. Bak o hayatta beni öldürüyor. Topu almamışız. Ben topu alıp şöyle uzağa atayım. Sert bir şekilde uzağa attım topu. Beni kovala sen, kovala. Hadi Deral golü atar böyle.
Ve devam
Abandım kaleye.
Deral abandı, 2-0 yaptı. Çok iyi. İlk maçı kazandık.
Özel güçle çektim. Orta sahadan vursam gol oluyor zaten.
Savaş topunda 1-0, 1'de 1 gidiyoruz. 2-0 yaptık.
Biz.
1-0 ama aslında 2-0
Ya bak.
Biz de bir gidiyoruz.
yendik. Ha.
Biz de bir gidiyoruz.
1'de 1 gidiyoruz, evet. 1'de 1 doğru. Yapma Cemil.
Aa.
Çok kötü oldu. Çok kötü oldu.
Dero geri destek. Oha, adam benim hatam.
Yapamadım. Yok beni orada çok kötü yavaşlattım.
Ben topu alıp farklı bir yere atmam lazımdı.
Oo, adam bayağı tertemiz gole gitti.
Adam
Oo.
Çok iyi yalnız.
evet <laughs> bayağı iyi kaybettik.
Çok iyi kazandı adamlar. Ama acayip karakterleri var ya.
Adam çok iyiydi. Evet, değişik karakterler var adamlar. Bizim karakterlerimiz daha basit. Biz acemiyiz dostum. İkinci maçı çok pis kaybettik. Çok sinirlendik. Deral kafasını duvarlara vuruyor. Cemil ağlıyor şu an. Ama bu maçı kaybetmeyeceğiz.
Bunlar da acayip karakterler var yani. Yandık.
Bu maçı kaybetmeyeceğiz ama. Bu maçı kaybetmeyeceğiz.
Top nerede?
Top bizim orada.
Alıyorum ben.
Ya.
Nasıl açtım onu?
Güzeldi.
Ve gol.
Yapma Cemil gol attı. 1-0 öndeyiz. Bu takımı yiyeceğiz dostum. Deminki takım gibi olmayacak.
Oo, çok kan döküldü.
Çok topu alın gidin hemen.
Topu aldım. Gidiyorum gol atmaya. Oha be, atamadım. Arkadaşlar görüyorsunuz, atmak için her şeyi yaptım ama atamadım. Adamlar beni öldürdü orada. Ölümüne girdim ve golü atamadım. Olsun, öncelik. Oo, Cemil golü attı. 2-0 kazandık.
Topu kaptı, golü attı.
3'te 2 gidiyoruz arkadaşlar. Savaş topunda 3'te 2 gidiyoruz. Bakalım neler olacak. Kazanabilecek miyiz?
Beklemede kalın.
Beklemede kalın.
Ya da daha iyisi, izlemede kalın.
İzlemede kalın. Bu arada kanalıma hala abone değilsiniz. Abone olmayı unutmayın.
Oğlum bir şeyler düşüyor yere. Göktaşı.
O ben bastığımda mı düştü acaba?
Yok.
Yeni şey çıktı ya bende.
Ha, olabilir. Olabilir, doğru.
Ona basınca sanki bir şey oluyor. Bak şimdi gelecek, şimdi açılacak, tekrar basacak.
2-1.
Güzel.
Deral yine attı. 1-0 öndeyiz. Yine iyi oynuyoruz arkadaşlar.
Evet, ben attığımda düşüyor.
Adamların kafasına mı düşüyor?
Evet.
Onlarda da var bu arada.
Onlarda da var.
Of.
Topu gönder. Aa, ne?
Öldürürsün onu. Hadi öldürün onu. Oh be.
Hadi ya.
Aa, nasıl alamadık ya?
Çok kötüydü bu. Bu basit bir gol yedik arkadaşlar. Bu avans diyelim onlara.
Evet, son anda öldürdüm. Deral El Primo'yu kovalıyor. El Primo kaçıyor.
Öldü.
Evet.
Ben de öldüm mü sonra?
Olsun. Deral güzel öldürdü. Cemil topu aldı. Bakalım ne yapacak.
Vur oğlum.
Cemil topu aldı, vurdu ve golü attı. 2-1 kazandık. 3'te 3 gidiyoruz arkadaşlar. Kaybetmiyoruz.
Bir maç kaybettik.
4'te 3.
Tabii bir maç kaybettik.
Maç kaybettik.
Pardon.
4'te 3.
4'te 3 gidiyormuşuz.
Bu iki maç arasında siz de videoya beğeni atmayı unutmayın.
Evet.
Evet, beğenin arkadaşlar.
Beğenilerinizi bekliyoruz.
Beğenmeyince ben ağlıyorum burada bazen.
Evet, ben de gördüm, ağlıyor.
Evet.
Ben de şahidim.
Zevkten ağlıyordum. Ortaya bıraktım özel gücü. Gelen gelsin. Gelmiyorlar. Korkuyorlar.
Bas bas.
Of, çok iyi goldü.
Hem herkes öldü hem de.
Çok iyiydi. Yine çok iyi bir maç. Acımasızca öldürüyoruz.
Aa, tam basmıştım. Fırlatıyordu topu, bıraktı beni.
İkisini de öldürdüm. Şuradan abandım.
At üzerine topu onu
Uf!
Çok güzel gol, çok güzel gol.
saldı. Güzel.
Efsane goldü. Efsane bir goldü. Bunu introya koyacağım arkadaşlar. Çok güzel goldü.
Evet, 5'te 4.
Efsane. 4'te 3 sanki ama. 5'te 4 mü?
5'te 4.
5'te 4.
5'te 4 mü? Çünkü 8 dakika oldu. 5 maç mı yaptık? Demek ki buna daha kısa sürüyor maçlar.
Hızlı kazanıyoruz.
Golü çabuk atınca bir maçta da golü yedik hızlıca.
Ha.
Evet.
Ama zaten başta belirtmiştim. Bizim için savaş topu çok çerez yani.
Savaş topu.
Özellikle Deral ve Cemil tam gol makinesi. Nerede onlar? Bak şimdi Deral bekle sen. Deral sen git. Aynen dolan sen. Ben onları ölüyorum.
Gönder bana mega kutusu.
Anam bir şey attı oraya.
Tamam.
Aa, öldüm. Kötü öldüm. Deral koşuyordu. Olsundu. Deral acımadan vuruyordu.
Öldü.
Ben şimdi ona bir tane vursam ölecek o. Aa, vuramadım. Şuna bir tane vursak ölecek ya.
Mehmet soldan git sen o tarafa.
Geldim ben geldim.
Orayı patlattı. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Oha, donduk.
Dondurdu beni.
Dondurdu. Evet, adam bizi dondurdu ve golü yedik. Çok iyi bir hamleydi.
Frankenstein fena ya.
Çok iyi bir hamle yaptı orada.
Hadi onun üstüne.
Ben geldim.
Bam. Bak.
O neydi ya öyle?
Zıplattı.
Frankenstein çok tehlikeli oynuyor.
Ben de sen tehlikeli. Gördüm.
Güzel bir hamle. Cemil.
Kale boş, kale boş, kale boş.
Senin gol.
Aldık, attık.
Gol.
Çok güzel. 1-1. Cemil'in hamlesiyle golü attık. Güzel bir zıplama yaptı orada. Frankenstein zıplatacak bak yine. Adamlar çok akıllı oynuyor ama yemezler. El Primo uçtu. Özel gücüm var benim. El Primo'yu özel güçle öldürdüm. Çok güzel.
Ben şimdi üstüne zıplıyorum ya.
Kaleye doğru gidiyorum. Vurdum kaleye.
Ben patlattım orada.
Kaleye vurdum ve golü attım. 2-1 kazandık arkadaşlar. Çok zor bir maçtı yine.
Ve galibiyet.
Ve galibiyet geldi. Kaç? 6'da 5 yaptık.
6-5.
Bir maç kaybettik.
O zaman
Bana da 50 altın geldi. Bereket versin.
O zaman bu videonun sonuna gelelim.
sondayız.
Arkadaşlar
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
evet, savaş topu gol vuruşu adlı haritada oynadık. 6 maç yaptık. 5'ini kazandık. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağ olun. Bay bay. Sağ olun.